Evet arkadaşlar, arkadaşlar bugün abimle V S atacağız. Cordelius, Brock, Edgar sırasıyla üç karakterden e, V S atacağız. Eğer on like gelirse part ikide gelecek arkadaşlar. Biz başlayalım hemen V S'mize. İlk Cordelius olsun.
Evet. Arkadaşlar bir de Hamza Buran dün doğum günüydü.
Evet.
Ona özel yüz abone yapabilir miyiz lütfen?
Yani en fazla en az seksen de olur ama yüz beklerim yani. Uzun zamandır hedefim buydu.
Bak vurdum.
E vurdun ne oldu?
Canımı toparlamak için kaçıyorum ben de.
Kaç yavru kaç. Oo.
İnternetim çok gelmiyor.
Hop. Bakalım.
Lan.
Evet, ilk tur Toxic'le bitti.
Toksik benim ustalığım arkadaşlar. Atarım.
Aa ustalım mı? Hadi geri çevir bakayım.
Abi de bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oldu?
Hani Cordelius'un ustalığı toksik ya. O tarafını gören Cordelius.
Tıt tırı tıt tırı tı. Tıt tırı tıt tıt tıt.
Hmm. İyi oyaladım ha.
Of ya.
İyi oyaladım. İyi oyaladım ha.
Ha iyi mi oyaladım? Dur bakayım, benim şimdi küçük bir hesabım var sana.
Ne bu nasıl hesabıma eyvallah kardeşim.
Al bakalım.
Öldürecek lan beni.
Lan öleceğim. Dur.
Öldürecek öldürecek. Hmm.
Tamam aldım ki.
Ya toparlayarak göremedim.
Lan öleceğim. Hadi.
Oh.
Lan kafam.
Bu duyduğunuz ses kapak sesi. Y B C kapağı. Her zaman işe yarar.
Tamam bir de buraya gel bakalım.
Geldim burama.
Elmas.
Burama geldim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bak yenersen bana iki bir yener. Sen
Nasıl, nasıl yeneceğim acaba?
ne yaptın ya?
Şey aldım.
Aa, iyi ki vermişsin vallahi. Teşekkürler abi. Dur bakayım bunun içinde geçeyim.
Hmm.
Ba.
Kazanırsam görürsün sen.
Ne?
Hani içimden geçerdin? Bak bak çocuk bak bak. Bak yanıma gel.
Bum bum.
Acil yanıma gel.
Geliyorum la.
Bak. Bunu görüyor musun?
Görüyorum kanka.
Senin katliamın. Benim aşkım. Şişman bebeğim.
Hoppa! Boksiyi yapıştırırım.
Hmm. Toksik.
I'm on top of my game.
Yemin. Bak bir de değişim
Ama o aksi da bitireyim senin içinde geçerim gerçekten lan.
Zaten bitti bitti. Vallahi bitti abi.
Ne? Ne oldu?
Geberiyordum ha.
İyi geçmişsin.
The box goes
Ha. Ne oldu?
Hile bunu konu.
Hani içinden geçiyoruz değil mi?
Devam et.
Tamamdır.
Buraya devam edelim.
Tamam mı? Bu sefer Brock seçti. Dermişim şöyle aldı.
<laughs> Ya ya ya. Tabii ki buraya seçildi. Ben buraya basmıyorsun lan.
He he tabii. Kanma, kanar mıyız? Hadi ya, süremizden alıyorsun.
Ne Ha doğru, saatimizden alıyoruz.
Bak dört, dört dakika oldu şimdiden.
Tavsiye vereyim mi? Videonun YouTube'da yayınlanması için yani.
sekiz dakikadan uzun olması gerek.
Evet.
Anladık biliyorsun. Daha sonra da söyledim.
Hadi şimdi arkadaşlar.
Game on.
Zombrock'la havadan mı? Bunu gören Hamza bırak.
Brock is O P.
Sıfır
O sırada Dodge. Hayra Dodge.
Çocuk adam öldüreceğim lan, yüz altmış canım kaldı. Üç.
Whoa, whoa, whoa!
Vurdum ama çok iyi. Lan. Adam ben hızlı basıyorum biliyor musun nerede?
Nasıl yendim ben seni en son?
Ateşe gidiyorum.
<laughs> Ay ben o pozisyonu göremedim. <laughs> Nasıl oldu o?
Çocuk ateşe ateşe gidiyor.
Gotta flex.
Ha? Oh, iki beş.
Oh no, you didn't.
Üç beş. Oh!
La!
Toksikleyeyim sana. Hadi lan toksikliyorum adam gibi.
Hadi la.
Geri gel.
Real?
Bu arada hayatımda ilk defa nişan aldım.
Ha! Ben de toksik yapıyorum. Ve Bro'da yeniyorum. Kaç kaç.
Bir bir.
Ne tabii. İki bir ya.
O şey sayılmıyor mu? Bana ne arkadaş?
Tamam o zaman. Ha tamam o zaman bir bir.
Bana ne?
Tamam o zaman Edgar. Du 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 du. <laughs>
Her an ayrılabilirim. Hesapta altı üç olan Edgar burada bir.
Benim de altın üç.
Şimdi gel.
Hem de aynı kostüm. Hadi ya yerimdeyim bekleyeceğim ya.
Can't believe I have to do this.
Bekle lan.
Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Geliyorum lan çocuk adam. Toksik atak arıyorum.
Hadi gel yerimdeyim.
Toksik atak yapacağım.
Fakat bekleme uyarı gelirse hareket ederim ona göre.
Oo, çocuğumuz ne yapıyormuş bebişimiz? Ana ay
O şimdi.
Don't look at me.
Ulan küfür etmesene. <laughs> Küfür etmesene Allah aşkına.
Lol.
Hadi bu defa ben geliyorum.
Sinirleniyorum, haberin olsun.
He tabi tabi. Hadi bunu <laughs> bekliyorum.
Bekle. Bekle.
<laughs> Ulan buna kanarısın sanıyorsun ya. Sus ya, hoşlanmıyorum.
Benim.
Ece.
I low-key want to win this game.
<laughs> İnternet çekmiyor.
Emin misin öcü olduğuna?
Evet eminim. İnternetim çekmiyor.
Bir dakika bak bir bakalım.
Daha dondu.
Bir, bir dakika.
Ova vavu.
Dur lan dur, dur şimdi göstereceğim sana.
Oba.
Şimdi gel lan adam sen yanıma.
Tamam.
Yalnız gel.
Ne oldu?
O da o da
Ne oldu? Ne oldu? Benden çalamazsın o taktiği. Bana ne? Evet arkadaşlar, maçımız iki bir bitiyor ve kazanan ben oluyorum tabii, bir sıfırdan geri çevirdim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bye bye.